Sarsıntılı çalışan bir araçta ne olabilir? Başınıza neler gelebilir? Çok önemli bir konu. Bir araç eğer sarsıntılı çalışıyorsa fakat gidiyor. Yani problem yok. Araç gidiyor, çekiyor, gidiyor ama sarsıntılı çalışıyor. Özellikle rolantide bunun en önemli iki tane zararı var. Bunlardan bir tanesi şanzıman. Otomatik vitesli araçlarda vites geçişleri şaşar, değişir, yumuşak geçiş yapamazsınız. Düz vitesli araçlarda debriyaj bozulmasına sebep olur. Ya da motorla ilgili en büyük sorunumuz ne olabilir? Motorumuzun subapları gidebilir. Çünkü bir araçta sarsıntılı çalışma varsa özellikle motorun ısınmasına sebep oluyor. En önemli zararı da motorla ilgili, subapla ilgili problemlere sebep olabiliyor. Tabii biz bu Megane dört aracımızdaki tabloyu açınca gördük. Daha büyük sorunlar da olabilirdi. Yani segmanlara, pistonlara da inebilirdi sorun. Ama bu aracımızda subapla işi kurtardık. Bu araçta uzun süredir sarsıntılı çalışma var. Tabii bunun en önemli sebepleri de ateşleme sistemindeki bozukluklar olabiliyor. Bu araçta da öyle oldu. Dolayısıyla aracınızda bir sarsıntı var ise, motorunu da seviyorsan, büyük masraflar yapmak istemiyorsan o sarsıntılı çalışmayı ihmal etme. Yine motor kulağının kopması. Bakın bu araçta motor kulağı da koptu. E, motor kulağının kopması gibi başka sorunları da sebep olabilir. Ama asıl önemli sorun motorda çıkar. Tabloyu motor açınca görürsünüz. Dolayısıyla aracında sarsıntı varsa, aracında problem varsa ihmal etme. Sarsıntıyı mutlaka gider. Gider ki başına büyük sorunlar gelmesin.